Gülsüm, babam benden vazgeçmez değil mi?
Yok. Olur mu? Vardır elbet bir
Senin o zehirli gözlerine artık inanmıyorum. Sözlerine inanmıyorum. Ne yaparsan yap.
Eğer test sonucunda annesi ben çıkarsam boşanıp bir daha da çocuğunu göremeyeceksin. O yüzden bu oğlunun son görüşün, tadını çıkar.
Beyza, Beyza saçmalama.
Aa! Misafirliğe değil, yerleşmeye geldim süt anne.
Dizimiz yine beklenmedik olaylarıyla devam ediyor. Önümüzdeki bölümde Sıla'nın planları Mukadder'i korkutacak ve Metin'i bir an önce hastaneden kaçırmanın yolunu arayacak. Engin Sıla'ya yardım etsin, Metin'i bir an önce Develioğlu konağına getirsin diyorsanız videomuzu beğenip yorumlar kısmına fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. En kısa zamanda Mukadder ettiğini bulacak. Metin'in gelmesiyle Sinem oldukça sarsılacak. Melih ve Hançer birlikteliğini onaylamak zorunda kalacaklar. Hançer ise Melih'e Sinem'in aşkını öğrenecek. Onlara destek olmaya başlayacak. Yonca Derya'dan tam yardım almak isterken Beyza onun evine gelecek ve bundan sonra Yonca da konakta yaşamaya devam edecek. Yonca'nı süt annesi olarak konağa Beyza getirecek ve böylelikle şimdilik konu kapanmış olacak.